Hollanda'da parlamento Çin'deki Uygurlara yönelik uygulamaları soykırım olarak nitelendiren karar teklifini kabul etti. Daha önce ABD ve Kanada'da da bu yönde karar alınmıştı. Hollanda, Çin'in Uygurlara yönelik uygulamalarını soykırım olarak tanımlayan ilk Avrupa Birliği ülkesi oldu. Hollanda parlamentosunda Perşembe günü yapılan uygulamada Uygurlara yönelik muamelenin soykırıma eşdeğer olduğu ifadesini taşıyan karar teklifi kabul edildi. Kararda Çin'de Uygur azınlığa karşı bir soykırım gerçekleştirilmektedir ifadesi yer alırken Çin yönetimi doğrudan sorumlu tutulmuyor. Metinde Çin hükümetinin doğumları engellemeye yönelik önlemleri ve cezalandırma kampları gibi uygulamaları Birleşmiş Milletler'in 260 sayılı karar kapsamındadır ifadesi yer alıyor. Muhafazakar Başbakan Mark Rutte'un partisi karar teklifine karşı oy kullandı. Kanada Meclisi de bu hafta Uygurlara yönelik uygulamaları soykırım olarak nitelendiren bir kararı kabul etmiş ve ABD'nin ardından bu yönde adım atan ikinci ülke olmuştu. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ, Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu önünde eylem yapan Uygur Türklerini ziyaret etti. 18 Aralık 2020'den bu yana Çin'in Sarıyer'de bulunan İstanbul Başkonsolosluğu önünde toplanarak "Ailem nerede" eylemi yapan Uygur Türklerinin nöbeti devam ediyor. Doğu Türkistan'da yaşayan ailelerinden haber alamayan ve yakınlarının kamplarda alıkonulduğunu öne süren grup, ellerindeki döviz ve pankartlarla konsolosluk yakınında toplandı. Ellerindeki pankartlarda ve üzerlerine giydikleri yeleklerde haber alamadıkları yakınlarının fotoğrafları olan grup, kamplarda tutulan Uygur Türklerinin işkenceye ve tecavüze maruz kaldığını ifade etti. İYİ Parti İstanbul Milletvekili Ümit Özdağ da ziyarette bulunarak eyleme destek verdi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, geçtiğimiz günlerde uluslararası medyada Çin'in Doğu Türkistan'daki insanlık dışı suçlarını ifşa eden iki kamp tanığı Uygur kadın hakkında açıklama yaptı. Yapılan açıklamada BBC'ye Çinli işgalcilerin Doğu Türkistan'daki kamplarda kadınlara yönelik işkence ve tecavüz olaylarını ifşa eden Tursunay Ziyavidun Hanım ve kamp tanığı Zumrut Davut Hanım hakkında verdiği tanıklıkların gerçek dışı olduğunu ve soykırım iddialarının Batı'nın uydurmaları olduğunu söyleyerek zulmü örtmeye çalıştı. Gözlemciler Çin'in her fırsatta Doğu Türkistan'daki suçlarını örtbas etmek için ellerinden geleni yapmakta olduğunu, kamp tanıklarının Doğu Türkistan'daki gerçek durumla ilgili ifadeleri uluslararası toplumda şok etkisi yaratırken Çin'in bu tür karalama propagandalarının da etkisiz kaldığını kaydetti. ABD istihbaratının Cemal Kaşıkçı cinayetine ilişkin yaptığı değerlendirmeyi kamuoyuna açıklaması öncesinde Başkan Joe Biden ve Suudi Arabistan Kralı Selman arasında beklenen telefon görüşmesi gerçekleşti. Beyaz Saray'dan görüşmeye ilişkin yapılan açıklamaya göre Başkan Joe Biden, Suudi Arabistan Kralı Selman'a ikili ilişkileri mümkün olduğunca güçlü ve şeffaf hale getirmek üzere çalışacağını söyledi. Açıklamada Biden'ın ABD'nin evrensel insan haklarına ve hukukun üstünlüğüne verdiği önemin altını çizdiği belirtildi.
İki liderin ABD'nin Suudi Arabistan'ın kendisini İran bağlantılı grupların saldırılarına karşı savunmasına destek olma konusundaki taahhütünü görüştükleri kaydedildi. Japonya ile Avustralya, Doğu Çin Denizi ile Güney Çin Denizi'nde Çin'in statükoyu güç kullanarak tek taraflı değiştirme girişimlerine karşı yakın işbirliğinin sürdürülmesi konusunda mutabakata vardı. Japonya Dışişleri Bakanlığı açıklamasına göre Avustralyalı mevkidaşı Scott Morrison'la telefonda görüşen Japonya Başbakanı ikili ve bölgesel ilişkileri ele aldı. İkili, Doğu Çin Denizi ile Güney Çin Denizi'ndeki statükoyu güç kullanarak tek taraflı değiştirme girişimlerine karşı yakın işbirliğinin sürdürülmesine karar verdi. Suga, Çin'e karşı oluşturulan gayri resmi ittifak olarak bilinen ve ABD, Avustralya, Hindistan ve Japonya arasında oluşturulan dörtlü güvenlik diyaloğu ya da Quad ittifakının önemine değindi.